Allah'tan karakteriniz para etmiyor. Yoksa onu da satar.
Bana kötü gün dostu lazım. İyi günde herkes yanımızda zaten. Benim düşmanıma bile faydam olmuştur. Siz dostunuza yanlışa düşecek kadar nankörsünüz. Nankör kalacaksınız.
Rekabet sonradan görenlerin işiydi, onu biliyoruz da sizdeki olay bambaşka. Okey taşı misal.
Ya biz ne anlarız şirket mirket işinden? Ne git işine ya? Ne okul yüzü görmüşüz ne başka bir şey.
Oğlum biz okulun hasisini okumuşuk ya.
Malını satmak için pazarcı bağırır. Biz kuyumcuyuz. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Bana kötü gün dostu lazım. İyi günde herkes yanımızda zaten. Benim düşmanıma bile faydam olmuştur. Siz dostunuza yanlışa düşecek kadar nankörsünüz. Nankör kalacaksınız.